Merhaba arkadaşlar, bugün Football Manager 2017'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi takımda önemli sakatlıklar var. Sneijder'imiz yok. Sneijder'in ardından 2 haftalığına, yani bir haftalığına Yasin'e sakatlandı. Bu da bizim için çok kötü oldu. 7-11 gün arası yok deniyordu. Şu anda 10-13 gün arası yok deniyor. O yüzden böyle bir kadro çıkarttım. Yani bilmiyorum. Podolski aslında Santrafor'da iyiydi fakat Akhisar'a karşı daha değişik oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Akhisar ne kadar zayıf hani bir rakip olarak görünse de hafife almamamız gerekiyor bence hiçbir takıma. Kayserispor Trabzon'a 1-0 yenildi. Yani bu da demek oluyor ki bu maçı kazanırsak açık ara liderliğimizi ilan edeceğiz artık. Maç eksiğimiz olmasına rağmen lideriz zaten. Ve en yakın rakibimize de farkımız eğer maçı kazanırsak 8 puan yapacağız. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj. O yüzden Akhisar Belediye'yi yenip ligin zirvesine oturmak istiyoruz, çakılmak istiyoruz. Bakalım şimdi Akhisar Belediye maçında neler olacak? Yani ben çok ilginç şeyler beklemiyorum. Çünkü son iki maçta 10 gol atmış bir takımımız ve Akhisar Belediye de kaç gol yemiş? Ona bakmadım, neyse. Akhisar Belediye de bence hop, ses çok açık. Akhisar Belediye 11 gol atmış ama 7 gol yazmıyor maalesef. Neyse. 63'e %37'lik bir şeyimiz var. Muslera niye sarı kart gördü lan? Ha, Josue'ye çok güzel kontraya çıkalım hemen. Podolski. Podolski attı pasını Tolga. Tolga Ciğerci. Josue. Josue 1-0. Öne geçiyoruz. Kontra atakla Josue attı golünü, Akhisar karşısında 1-0 öndeyiz. Podolski Tolga'ya. Tolga'dan Josue'ye. Josue kaçırmadı pozisyonu. Vaste Kamanda aldı topu. Kamanda attı Hilal Saudini. Şimdi Selçuk Buruma. Buruma. Buruma gitti. Buruma gidemedi. Semih attı Karol. Selçuk Podolski. Tolga. Tolga Ciğerci Buruma'ya ara pası güzel. Buruma penaltı beklentisi, hakem oyna dedi. Nguemo. Şimdi Caner Uzun oynadı. Ara paslarını da bence açıkmış zaten. Güzel, tamam. Hilal Saudini. Şimdi Josue'nin önüne doğru Josue vurdu Lukac. İkinci gole çok yaklaştık Josue ile. Selçuk ortasını açacak. Selçuk dışarıya doğru, Podolski aldı şimdi topu. Podolski tekrar Selçuk'a, Selçuk İnan. Selçuk ortası savunmada kaldı. Nguemo. Bugün iyi oynuyor Nguemo da. 3'tür geçirmiyor hiç topu.
Bruma offside'a düştü. Evet, ilk yarı güzel bir şekilde geçti bizim için. 1-0 bir üstünlüğümüz var. Ronaldinho'yu da oynatmak istiyorum çünkü maç kondisyonu çok düşük. Josue iyi oynuyor. Hilal iyi oynayamıyor. O yüzden Hilal Josue'ye şöyle bir değişiklik yapacağız. Tamamdır. Şu anda kim sağ tarafta? Josue sağ tarafta. Podolski'yi sağ tarafa alalım. Ve onu derdi yok. Derdi yok da hedef adam. Şöyle yapalım. Havadan orta yapalım. Selçuk yaptı ortasını. Ceza sahasına doğru Podolski'ye. Podolski'ye attı pasını Selçuk İnan. Selçuk ortası Bruma 2 oldu. Bruma attı, 2-0 öne geçiyoruz. Akhisar Belediye karşısında artık çok rahatız açıkçası. Kontra futboluna da geçebiliriz. Şöyle yapalım. Muslera uzun oynadı. Eren Derdiyok indirdi Bruma. Bruma orada bir mücadele etti Bruma ama kaybetti topu Sissoko. Uzun vurdu. Serdar Aziz Josue'nin önüne doğru, Josue yetişti topa. Josue döndü. Sert bir hareket, kırmızı kart çıkabilir. Ama ben çıkacağını düşünmüyorum. Sarı çıkar en fazla. Direkt kırmızı sanmıyorum çıkacağını. Sarı çıktı evet. Ama sert bir müdahaleydi. Ronaldinho geçti topun başına. Hemen kullandı Ronaldinho. Serdar Aziz vuramadı. Vasıtaya kontrata çıkıyor. Akhisar Belediyespor, izin vermeyelim. Şimdi sağ kanatta Sami. Sami. Ortası içeriye doğru Onur Ayık attı golü. Osmanlıspor faciası yaşamayalım yine. Aman yani. Dakika 89. Şimdi Lukacs kullanacak degajını ve maçta bitecek büyük ihtimalle. Eren Bruma'nın önüne doğru attı ve maç bitti. 2-0, 2-1. Güzel bir galibiyet aldık Akhisar Belediye karşısında deplasmanda ve bir dakika, burada Bruma'nın tamam. Oynuyor zaten. Övelim Bruma'yı da.
Tamam. Şimdi takımla bir toplantı yapmak istiyorum ben. Şöyle takım, kadro, takım toplantısı. Aynen böyle devam edelim. Hırslı bir şekilde. Güzel. Takım morallerini de yükselttik. Morali düşük olan arkadaşları da. Şimdi önümüzde Bursaspor maçı var. Ben Bursaspor maçını açıkçası oynama taraftarı değilim. En azından simüle edelim. Daha fazla rotasyonlu bir takım çıkartalım. Bursaspor maçını da şöyle yapayım ben. Hemen göstereyim size de. Şöyle yapacağız. Daha fazla rotasyon diyeceğiz. Ve bir dakika. Rotasyonla aslında şeyin oynamaması gerekiyor. Fakat oynayacak oyuncumuz yok. O yüzden kondisyon çalışalım. Çalışıyormuşuz zaten. Şöyle yapalım. Hatta böyle. Ve yüksek yapalım. Kondisyon çalışalım. Bursaspor maçını dediğim gibi oynamayacağım. Gaziantepspor maçımız var önümüzde. Gaziantepspor maçında görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sezon bir baktım ki hiç yenilmemişiz. Yani resmi maçlarda hiç yenilgimiz yok. Bir tek hazırlık maçlarında var 2 tane yenilgimiz. Onun haricinde derbide, bu derbide uzatmalarda 4-2 kazanmışım. Beşiktaş'a ligdeki Beşiktaş maçını 2-0 kazanmışım. Ligdeki Fenerbahçe maçını 1-0 kazanmışım. Bu derbilerden bahsediyorum. Başakşehir derbisini teknik olarak bu da bir derbi biliyorsunuz. Aynı şehir takımlarının oynamasıyla. Başakşehir derbisini de kazanmışım 5-1. Bursaspor derbisini de kazandım 2-0. Yani derbi pek sayılmıyor ama olsun. Bir Trabzon'la oynamadık. Pazar günü onu da oynayacağız. Ayın 8'inde ilk yarıda kapanmaya zaten yaklaştı. 4 Aralık. Şimdiki rakibimiz Gaziantepspor ve Gaziantepspor'u yenip güzel serimize, gidişatımıza, güzel gidişatımıza devam etmek istiyoruz. En yakın rakibimize puan farkımız 3. Şu anda maç fazlasıyla ikinci Beşiktaş ve Kayseri kiminle oynuyor ona bakalım hemen. Yok, fikstür. Konya ile oynayacak. Konya'ya hani puan kaybedeceğini sanmıyorum ama Fenerbahçe ve Beşiktaş'a kesinlikle puan kaybedeceğini düşünüyorum. Neyse biz kendi maçımıza geçelim. Hemen başlayalım şimdi. Şu anda ligde hani zaten tek bir kulvarda yarıştığımız için Avrupa yok. Ve bu gidişatla olacağını da sanmıyorum çünkü mali durumumuz izin vermiyor buna. Ben tabii bunu şey yapmaya çalışacağım, hani düzenlemeye çalışacağım fakat cidden zor bir iş. Çünkü geçen kariyerimde de Bruma'yı, De Jong'u Satmama rağmen bir oyuncu daha satmıştım. Eren'i satmıştım galiba. Satmama rağmen ve çok fazla transfer yapmama rağmen hala borcumuz vardı. O borçlar zor temizlenecek gibi geliyor bana. Şimdi Yasin oynayabilir dendi ama 30 dakika, yani az bir süre oynayabilir. Peki 30 dakika da yeter bana. Şöyle Sigurdsson yerine şeyi alalım da Hakan Balta'yı. Sakatlanırsa falan birisi aman. Girebilir yerine ve Cem Karacan'ı da alalım. O da formda. O zaman maça başlayalım. Ronaldinho'nun biraz kondisyonu eksik fakat bir sıkıntı olacağını hiç sanmıyorum. Yani en kötü değiştirebiliriz. Yani çift santrafora geçebiliriz. Podolski'yi kanada alabiliriz. Bakalım. Asistanımızı gönderelim. Atla diyelim ve maça başlayalım. Gaziantepspor başladı maça. Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Şu anda Kayseri'de maçını kazanıyor galiba. Buruma, Ronaldinho, Podolski döndü, vuramadı. Şimdi Buruma takip etti. Şimdi açtı. Josue sağ ayakla attı bu sefer. Buruma pozisyonu takip etti. Ortasını açtı. Josue affetmedi. Dakika henüz 3'te öne geçiyoruz. Gaziantep karşısında 1-0. Evet. Şu anda orta saha mücadelesi şeklinde geçiyor maç. Topun hakimiyiz az da olsak. Ronaldinho, Tolga, Ronaldinho, Selçuk. Şimdi Josue, Karol, ortası Tolga Ciğerci kaleci. İtalya da iyi bir kaleci aslında. Selçuk ortasını açtı, savunmada kaldı. Gilas, Ronaldinho koştu, aldı topu. Bu korner taktiğini değiştireceğim sanırsam. Yani 2-3 gol attık. Başka da gol atamadık kornerle ilgili. Bir sıkıntımız var gibi gözüküyor. Onu da değiştirsem önümüzdeki bölümde gösteririm. Podolski, Karol. Her pasımızda oley çekiyor taraftar. Şimdi Tolga Ciğerci. Tolga uzaklardan mükemmel bir gol. Kimse beklemiyordu vuracağını. 20 metreden çok güzel bir gol attı Tolga Ciğerci. İşte bir daha izliyoruz. Tolga çok sert vurdu. Kalecinin üstüne gitti ama sert olduğu için İtalyan dokunamıyor. Ve 2-0 öne geçiyoruz Gaziantep karşısında ve ligde en çok gol atan takımız galiba, bakalım. Atılan golde 32. Evet, en çok gol atan takımız ve bize yaklaşabilen Beşiktaş 24 golle. Ve az da gol yiyoruz açıkçası. O yüzden lider zaten belli oluyor. Averajımız da 25. En iyi averajı olan takımlardan birisi zaten.
Evet, yavaştan bir oyuncu değişikliği yapsak mı acaba? Bakalım bir gelsin oyuncu puanlamaları. Angan. Angan gitti. Kapatın Angan'ı, daha yeni girdi oyuna. Orkan. Ortası arka direkte. Serdar uzaklaştırın onu. Buruma. Buruma kontra atağa çıkabiliriz. Buruma attı pasını Josue. Josue bir tempoyu düşürdü Selçuk İnan. Yine olaya çekiyoruz. Muhammed sarı kartı var ve atılacak Muhammed. 10 kişi kaldı Gaziantepspor. Çok güzel oldu bizim için de. Resmen averaj kasma maçı gibi olabilir şu anda. Bilmiyorum, yüklenirsek atarız bence. Yüklenelim hatta. Kötü oyuncumuz kim? Podolski oynayamamış hiç. Peki o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Derdiyok'u alalım ve diyelim ki hedef adam. Ha bir dakika, Podolski'yi ben tam forvet mi oynatıyorum? Podolski hedef adam neydi ya? Aynen, Podolski hedef adam oynatmadığım için etkili olamıyor sanırsam. Neyse. Josue Ronaldinho ile böyle bir yer değişsin. Ronaldinho da çıksın, zaten yorulmuş. İyi de oynayamamış. Yasin'e değişsin. Biz de ceza sahasında ortalarla gol bulmaya çalışalım. Havadan orta. Evet, hadi bakalım. Şimdi İtanç uzun oynadı. Angan. Kavanda. Güzel pas Josue, Tolga Ciğerci. Kavanda şimdi. Buruma. Buruma gidemedi. Musa uzun vurdu. Angan. Angan. Angan uzaktan etkisiz bir şut. Oyunda zaten şu anda hükmediyoruz topa hakim olmadı da. Bir değişiklik yapsak mı yavaştan artık 84. dakikada girdik. Bu arada Angan. Angan gitti Muslera. Tabii hücum ağırlıklı yaptığımızdan beri bir pozisyon veriyoruz ama fark etmez artık. İki gol atamayacakların için rakibimiz. Nasıl yapalım? Josue'yi Cem Karacan'la değiştirelim. Angan. Angan gitti. Angan taça şut attı resmen.
Uzun oynadı Muslera. Angan pozisyon vermeyelim artık ya. Larsson uzaktan out. Yani şu 9 şutun ikisi kaleye vurdu sadece. Şimdi Selçuk İnan. Tolga Ciğerci. Cem yetişemedi. İleride Gaziantepspor'dan kimse yok. Kavanda yavaş yavaş alıyor topu. Serdar Aziz. Angan. Angan yine etkisiz bir şut. Kaleyi görünce vuruyor herifler. Muslera, Kavanda'ya. Kavanda, Yasin. Ve maç bitti 2-0. Gaziantepspor'u evimizde mağlup ediyoruz. Ya artık şuna yaptırmayacağım ya. Takımın kafasını karıştırıyor. Evet, sonraki maçımız kimle? Ona bir bakalım hemen. Sonraki maçımız Karabük'te. O zaman Karabük maçında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Podolski sakatlandı maalesef. O yüzden Bruma'yı koyacağım. Onun yerine sahte forvet olarak ve sağ kanatta da kime görev vereceğim bilmiyorum açıkçası. Yani Yasin'i oyuna direkt 11'de başlatınca sıkıntı yaşıyoruz biliyorsunuz. Şey neden üzgün lan? Sen neden üzgünsün? 11'de mi oynamak istiyorsun? İyi, konuşalım bir. Bu var tek. İyi, o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bu salak da oynamak istiyormuş. Oynayalım. Ya başlatalım 11'de. Olmadı yine değiştiririz. Sigurdsson'u alalım. Şöyle hedef adam. Kaliteli oyuncu aslında ama yani ona göre oynayamıyoruz biz Galatasaray olarak, yani pas oyunu yaptığımız için çok ona şey yapmıyor. Olmuyor. Oynadığımız oyun tarzı o yüzden. Aslında kötü bir oyuncu değil. Derdi yok. Yani oyundaki yıldızı da öyle fakat işte bize uygun olmayınca yönetim de sağ olsun transferi yapmış. Asistanı gönderilmiş. Buraya da ben yapacağım konuşmayı. Sen hep salak salak konuşma yapıyorsun. Rahat, düşünceli niye gözüküyorsunuz oğlum? Rahatlatmak için söyledik. Çok rehavete kapılmasınlar yani. Öyle dedik fakat. Top hakimi ne oluyor lan? Beşiktaş'a niye şey yaptık? Şöyle yapalım havadan. Karşıda çok faul yapıyor ha. Evet, biz daha çok yapmışız. Şunu teşvik edelim. Daha pozisyonumuz yok.
Semih'e sarı kart çıktı. Traore, Ceyhun, Karabük direnç gösterebilecek bir ekip bize ama dedim atıyorlardı ha. Poco çok yaklaştı gole. Rodic ortası Ceyhun. Ah Ceyhun, vah Ceyhun. Attı golünü. Topun hakimi de onlar. Değişiklik yapmamız lazım da nasıl bir değişiklik? Derdi yok alacağız kenara. Ama bundan sonra bir şansımız kalmayacak hamle yapmak için. Çok geç olacak yani. Konuşma da yapmadık ama. Selçuk ortası, kafa vuruşu kimden? Serdar'dan, kaleci Adrian. Şöyle yapalım. Adamlar da 4-2-2 oynuyor. Yenilmek istemiyorum ya. Yani Karabük'e deplasmanda yenilmek istemiyorum. Karabük olmasın bari. Yani daha ne bileyim. Daha güzel bir takım. Ama yenilsek olurdu yani Jose. Kanatta da Hilal oynasın. İyi şöyle yapalım madem. Adriano uzun vurdu. Zek. Zek gitti. Zek kaleye vurdu. Out. Muslera, hadi Muslera. Şimdi Kavanlı tacını kullanacak. Taç kullandı ama çok kötü bir taç. Yatabare. Zek. Zek gitti. Zek'e dikkat etmek lazım. Yine bir şut. Yine zayıf. Yani gol atamıyoruz ya. Vallahi atamadan bitirdik maçı. Kavan. Bu galiba bir ilk yani. İlk defa gol atamadan. Cidden ilk defa gol atamadan bir maçı bitirmiş olabiliriz ya. Puan kaybetmemiz hiç hoş olmadı.
Bakalım. Hiç gol atamadığımız maç var mı ya? Ulan sezonun başından beri bak. Süper Lig. 60'ız, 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 60'ız. Zaten hep galibiyet yani. Berabere kaldığımızda da yani ilk defa gol atamadık bir lig maçında. Onda da yenildik zaten. Yani artık olsun, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maç Menemen Belediyespor maçı. Sonraki bölümde artık Alanyaspor maçıyla devam edeceğiz. Ligde şu anda birinciyiz hala. En yakın rakibimiz Kayserispor. 3 puan fark var aramızda. Ligdeki ilk yenilgimizi aldık. Neyse bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.